Siyasetçiler on dokuz Mayıs nutku atarken gençlere Atatürk gibi olmalarını tavsiye ediyor ya, çok gülüyorum. Atatürk gibi olan gençler bugün hapiste çünkü. Mustafa Kemal de onlar gibi daha lisede olayların içine dalmıştı. Savaşa katılmak üzere okuldan kaçarken yakalanmıştı. Harbiye'de hepten siyasete dalmış, Fransız felsefecilerle ve Namık Kemal'in kitaplarıyla tanışmış, yasak yayın sayılan Vatan Kasidesini teksirle çoğaltılıp dağıtılan kopyasından ezberlemişti. Akademide bir grup vatansever arkadaşıyla birlikte Harbiyeliler için el yazısıyla dergi çıkarıyor, gizli gizli dağıtıyordu. Bir gün okul müdürü sınıfı basınca yakalanmış, izin yasağı almıştı. Salı verildiklerinde yakın arkadaşı Fethi sarayı işaret edip Abdülhamid'i kastederek şöyle demişti. Hep oradaki adamın başının altından çıkıyor bunlar. Sarayı başına yıkmadıkça rahat yok. Akademiden mezun olduktan sonra Mustafa Kemal tayin beklerken evdeki siyasi konuşmalarını bir muhbir ele vermişti. Evi basıldı, Taşkışla'da bir hücreye kapatıldı, sorgulandı. Yasa dışı örgüt kurmakla, gizli toplantılar yapmakla, yasak gazete çıkarmakla, hatta sultana suikast planlamakla suçlandı. Vatansever bir paşanın yardımıyla cezadan kurtuldu ama Şam'a sürüldü. Şam'da da durmadı. yirmi dört yaşında orada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti adını verdikleri bir gizli örgüte katıldı. Arada Selanik'e gidiyor, orada cemiyetin Makedonya şubesini örgütlemeye çalışıyordu. yirmi beş yaşında silah ve Kur'an üzerine yemin ederek İttihat Terakki'ye katıldı. Sarayın otuz yıllık baskı rejimini yıkıp hürriyet ilan edilmesini istiyorlardı. Sonunda başardılar da. otuzlarının sonunda Mustafa Kemal artık ülkeyi yıkmaya kalkışmakla suçlanan bir asiydi. Gıyaben idamına ve mallarının haczine karar verildi. Anadolu yoluna çıktığında boynunda sarayın idam fermanı asılıydı. Yani gençliğini bugün yaşıyor olsa muhtemelen hapishaneden saraya bakıp hep oradaki adamın başının altından çıkıyor bunlar derdi. Sarayı başına yıkmadıkça rahat yok.